Koşun yetişin, arkadaşım yaralandı.
Cinsi nedir?
Nasıl cinsi?
Kedi mi, köpek mi, kuş mu?
He yok bu öyle değil, insan bu. Yardım edin taşıyalım hadi.
Beyefendi hastane mi burası?
Lan kardeşim oluyor benim. Biz de biliyoruz hastaneye gitmeyi. Yardım edin işte hadi. Hadi lan. Lan sallanma hadi bacım hadi hadi.
Ya tamam, tamam, tamam.
Ah, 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 ah. Burası hastane değil.
Veteriner kardeşim.
Allah senin belanı versin.
Bela okuma oğlum, gece vakti uğursuzluk getirir.
Ah!
Getirelim şöyle. Yatıralım.
Ne yapalım?
Yatıralım.
Gel. Gel Kenan yat yat yavaş yavaş yavaş.
Böyle iyi. Ne oldu bu adama?
Vuruldu. Kurşunu çıkarmamız lazım.
İyi de biz bunu burada nasıl yaparız?
Bakın. Bakın sadece kurşunu çıkaracaksınız o kadar. 100.000 dolar veririm. İkinize de. Adam başı. Sadece dediğimi yapın. Yoksa ikinizi de öldürürüm. Bu adam benim kardeşim. O ölürse sizin yüzünüzden ölür. O zaman sizi öldürmek zorunda kalırım. Ya 200.000 dolar ya da mezar. Çok basit bir denklem arkadaşlar.
Tamam, tamam elimizden geleni yapacağız. Çok kan kaybetmiş.
Vurulduğu için normal.
Ama burada kan yok. Burada sadece hayvanlara bakıyoruz.
Kan grubu ne peki?
Ne benim lan kan grubu ne? Anası mıyım babası mıyım? Kenan'ım kardeşim kan grubun ne?
Heh, Kadir. Allah senin belanı versin. Nereye getirdin lan beni?
Lan kan grubun ne? Öleceksin öleceksin.
Abi. Pozitif.
Aa, tamam lan işte benim de seninkiyle aynı. Lan ne şanslısın ha Kenan.
Tamam, sizden kan alırız o zaman.
Hadi be gençler. Halledin şu işi ha. Kardeşim ölmesin siz yaparsınız. Hem neticede tıp okudunuz değil mi?
Veterinerlik okuduk.
İnsan dediğin şey de düşünen hayvan işte, ne farkı var ya? Hem bu hayvan zaten pek düşünmez. Kenan.
Kardeşim. Bırakmam seni. Vallahi bırakmam.
Önce şu kapıyı kapatır mısınız lütfen? İçeri biri miri gelecek. Sonra da geçin hemen kan alalım sizden.
Tamam tamam ben hallediyorum.